Bir seyahatten döndüğünüzü, yorgun argın evinizin önüne geldiğinizi ve kaldırımda tüm hayatınızın, bavullarınızın yağmur altında sizi beklediğini hayal edin. Üzerinde ise küçük, acımasız bir not. Eğer burada kalmak istiyorsan garaj senin. İmza, çok sevgili gelinin. İşte tam o an otuz beş yılımı verdiğim evimden, öz oğlum ve gelinim tarafından kapı dışarı edildiğimi anladım. Ama bilmedikleri bir şey vardı. Ben sadece bir anne ya da bir kayınvalide değildim. Ben Ayşe Yılmaz'dım ve henüz son sözümü söylememiştim. Kız kardeşimle geçirdiğim bir haftalık ziyaretin ardından tek istediğim, en sevdiğim koltuğuma gömülüp bir bardak çayımı yudumlamaktı. Bunun yerine kendimi kendi evimin kapısında kilitli buldum. Yağmur bulutları toplanırken en büyük bavulumun sapına sıkıştırılmış notu aldım. El yazısı tanıdıktı. Her zaman acelesi varmış gibi duran o keskin, eğik harfler. Eğer burada kalmak istiyorsan garaj senin, sevgili gelinin. Ellerim titreyerek kelimeleri tekrar okudum. Bu evde otuz beş yıl yaşamıştım. Rahmetli eşim Ahmet ve ben, oğlumuz Kerem daha bebekken bu evi tırnaklarımızla kurmuştuk. Bahçedeki her ağacı biz dikmiş, her duvarı biz boyamıştım. Ahmet iki yıl önce vefat ettiğinde evin tapusunu Kerem ve gelinim Elif'e devretmeyi kabul etmiştim. En azından kağıt üzerinde. Ama bankadaki konut kredisini gizlice ödeyen hala bendim. Taksi uzaklaşmadan önce titreyen ellerimle telefonuma sarılıp bankayı aradım. Bildiğim şeyi teyit etmeye ihtiyacım vardı. Müşteri temsilcisi, "Evet Ayşe Hanım, bin sekiz yüz altmış yedi liralık otomatik ödemeniz geçen cuma günü planlandığı gibi gerçekleşti," dedi. "Teşekkür ederim," diye fısıldadım ve telefonu kapattım. Alnıma düşen ağır bir yağmur damlasıyla irkildim. altmış sekiz yaşındaydım ve kaldırımda eşyalarıma bakıyordum. Gökyüzü de benimle birlikte ağlamaya başlamıştı. Bunu önceden görmeliydim. Mutfağımı yenilemekten bahsettiğimde Kerem ve Elif'in birbirlerine attıkları o yan bakışları, bahçe işleriyle uğraşmak zorunda kalmayacağım, huzur evleri hakkında yaptıkları o ince imaları. Geçen bayram ben yokken salonu yeniden düzenleyip okuma koltuğumu bodruma indirmelerini. Küçük görünen ama aslında hiç de küçük olmayan şeylerdi. Garaj kapısı kilitli değildi. İçeri girdiğimde bir duvarın dibine tek kişilik bir yatak, yanına küçük bir komodin ve bir lamba konulduğunu gördüm. Kıyafetlerim portatif bir askılığa asılmıştı. Kitaplarım, fotoğraflarım ve hatıralarım Elif'in el yazısıyla annemin eşyaları etiketli karton kutulara istiflenmişti. Beton zeminin soğukluğunu hissederek yatağa çöktüm. Küçük pencereden oğlumu büyüttüğüm, kocamı son yolculuğuna uğurladığım ve görünüşe göre dünyadaki yerimi kaybettiğim o evi görebiliyordum.
Telefonum Kerem'den gelen bir mesajla titredi. Anne, bize alan lazım. Elif aylardır bir çalışma odası istiyor. Garaj dairesinde ihtiyacın olan her şey var. Lütfen zorluk çıkarma. Zorluk çıkarmak mı? Sanki sorun benmişim gibi. Kolay ağlayan biri değildim ama o an gözyaşlarım yanaklarımdan süzüldü. Kerem çocukken astım krizleri geçirdiğinde başında sabahladığım geceleri düşündüm. Ahmet'in işleri bozulduğunda oğlumun okul masraflarını ödemek için çalıştığım ikinci işi. Kerem ve Elif baş başa kalsın diye torunlara baktığım hafta sonlarını. Ve şimdi garaja tıkıştırılacak bir yük, bir pürüz haline gelmiştim. Kerem'e cevap vermedim. Onun yerine en eski dostum Fatma'yı aradım. Sesimdeki titremeyi hemen fark etti. Ayşe, ne oldu diye sordu. Kalacak bir yere ihtiyacım var diyebildim. Kelimeler boğazıma cam kırıkları gibi batıyordu. Beni garaja koydular. Fatma açıklama istemedi. yirmi dakikaya oradayım dedi. O ince yatağın üzerinde hayatımın kutulanmış kalıntılarıyla çevrili halde beklerken bir karar verdim. Bu ev otuz beş yıldır benim kalbimdi. Sevgimi, birikimimi, hayallerimi buraya dökmüştüm. Ve şimdi beni bir kenara itebileceklerini sanıyorlardı. Yağmur şiddetlenirken ellerime baktım ve yavaşça yumruk yaptım. Kiminle uğraştıklarını bilmiyorlardı. Ben sadece Kerem'in annesi ya da Ahmet'in dulu değildim. Ben Ayşe Yılmaz'dım ve artık görünmez olmaktan vazgeçmiştim. Fatma'nın misafir odası lüks değildi ama en azından kilitlenen bir kapısı ve içeri güneş ışığı giren pencereleri vardı. Üç gün boyunca hayatımın bu dönemine ürkütücü derecede uygun bir ismi olan Yıldız Pansiyon'da kaldıktan sonra benden gecelik ücret almayan bir yerde olduğum için minnettardım. Fatma önüme bir fincan kahve koyarken istediğin kadar kalabilirsin diye ısrar etti. Çocuklar evden gittiğinden beri Nuri ile bu koca evde iki nohut tanesi gibi yuvarlanıp gidiyoruz. Sıcak kupayı avuçlarımın arasına aldım. Teşekkür ederim ama bu kalıcı olamaz. Evle ilgili ne yapacağımı çözmem lazım. Fatma gözlerini kısarak düzeltti. Senin hala parasını ödediğin evden mi bahsediyorsun? Fatma otuz yılı aşkın süredir dostumdu. Ahmet'i tanırdı. Kerem'in büyümesini izlemişti. Ve kendi oğlumun aksine görünmez olmadan önce kim olduğumu hatırlıyordu. Her şeyin ne zaman değişmeye başladığını düşünüyorum, dedim kahveme bakarak. Ahmet öldükten sonra evi Kerem ve Elif'e vermenin onlara yardımcı olacağını düşünmüştüm. Torunum daha yeni doğmuştu. Paraları sıkışıktı. Fatma cümleyi tamamladı ve onlar da bunu suistimal ettiler. Hatıralar üzerine basmaktan kaçındığım çürükler gibi yüzeye çıktı. Cenazeden altı ay sonra Elif, evin yenilenmesi gerektiğini iddia ederek eşyaların yerini değiştirmeye başlamış, benim önerilerimi yok saymıştı. Eşyalarım önce dolaplara, sonra bodruma, en sonda saklama kaplarına taşınmıştı.
Elif'in Ahmet'in balık takımlarını atmasına itiraz ettiğimde ne dediğini biliyor musun? İleriye bakmalıyız, bir müzede yaşayamayız. Sanki kocamın hatırası temizlenmesi gereken bir dağınıklıktı. Fatma masanın üzerinden uzanıp elimi sıktı. Peki ya Kerem? Eminim seni savunmuştur. İçi boş, beni bile şaşırtan bir kahkaha attım. Kerem zorluk çıkardığımı, yeni normale alışmam gerektiğini söyledi. Onun yeni normali, görünüşe göre babasını unutmak ve annesini devre dışı bırakmakmış. Kontrolü ele geçirmeleri o kadar yavaş oldu ki fark etmedim bile. Önce mutfağı devraldılar. Yemeklerimi eleştirdiler. Sonra televizyonumun sesinin çok açık olduğundan, arkadaşlarımın çok sık geldiğinden, bahçe işlerimin çok yer kapladığından şikayet ettiler. Her geri adım atışım onları daha da cesaretlendirdi. En kötüsü de, diye itiraf ettim, buna benim izin vermiş olmam. Krediyi ödemeye devam ettim. Çünkü maddi sıkıntı çekmelerinden korktum. Onlara yardım etmek, işe yaramak istedim. Fatma yumuşakça, sevilmek istedin dedi. Sözlerinin doğruluğu canımı yaktı. Kendi oğlumun hayatındaki yerimi her ay ödediğim kredi taksitleriyle satın almaya çalışıyordum. Telefonum Kerem'den gelen bir mesajla titredi. Anne, eşyalarının geri kalanını ne zaman alacaksın? Garajı torununun oyun odasına çevirmemiz lazım. Mesajı Fatma'ya gösterdim. Elim hafifçe titriyordu. O nankör, diye kelimeleri yuttu Fatma. Ayşe, bilmen gereken bir şey var. Seni üzmemek için söylemek istemedim. Ama gerçeği hak ediyorsun. Geçen ayki gün toplantısında Elif de vardı. Birkaç kadeh şaraptan sonra planlarını anlatmaya başladı. Evi satıyorlar Ayşe. Zekeriya köydeki o yeni siteden ev almak istiyorlar. O da bir an yan yatmış gibi hissettim. Evimi mi satıyorlar? Onlar kendi evleri olduğunu düşünüyorlar, dedi Fatma nazikçe. Teknik ve yasal olarak öyle. Ama ahlaken bu başka bir hikaye. O duvarlara sinmiş otuz beş yıllık anıları düşündüm. Ahmet'le bebek Kerem'e eve getirişimiz, doğum günü partileri, bayram sabahları, Ahmet'in yirminci evlilik yıl dönümümüz için yaptığı bahçe, kocamın son nefesini, birlikte kurduğumuz hayatla çevrili yatak odamızda verişi ve onlar ikinci kez düşünmeden her şeyi yabancılara satacaklardı. Ne yapacağım diye fısıldadım. Fatma'nın gözlerinde bir kararlılık belirdi. Önce onların kredisini ödemeyi bırakacaksın. Bakalım banka aramaya başladığında planları ne kadar hızlı değişecek. Ama ya kredi notum? İkincisi diye devam etti. Yeğenim Burak ile konuşacaksın. Yaşlı hakları konusunda uzmanlaşmış bir avukat.
Ben yaşlı değilim diye cılız bir sesle itiraz ettim. Fatma kaşını kaldırdı. Saygı görecek kadar yaşlısın ki şu an olan bu değil. Haklıydı. İki yıl boyunca küçülmüş, yük olmamak için sesimi kısmıştım. Ve bu beni nereye getirmişti? Kendi evimden atılmış, eşyaları kutulara tıkılmış ve varlığı bir rahatsızlığa indirgenmiştim. Durumumun gerçekliği netleştikçe acı ve ihanetin altından başka bir şey, yıllardır süren uyum sağlama çabasından sonra neredeyse yabancı hissettiren, yavaş yanan bir öfke ortaya çıktı. Tamam, dedim omuzlarımı dikleştirerek. Burak'la konuşalım. Fatma elimi sıktı. İşte benim kızım. Ve Ayşe, kim olduğunu hatırla. Sen sadece Kerem'in annesi ya da Ahmet'in dulu değilsin. Sen Ayşe Yılmaz'sın. Herkesin bunu hatırlama zamanı geldi. Ertesi gün Fatma'nın avukat yeğeni Burak ile görüştüm. Kot pantolonu ve gömleğiyle bir avukattan çok üniversite hocasına benziyordu. Ama getirdiğim banka dekontlarını incelerken gözleri keskindi. Yani artık adınıza kayıtlı olmayan bir evin ödemelerini yapıyorsunuz, dedi kaşlarını çatarak. Ve oğlunuzla gelininiz orada kira ödemeden otururken evi satmayı mı planlıyorlar? Bu kadar açık ifade edilince kulağa saçma geliyordu. Evet. Ve sizi garaja mı attılar? Yanaklarım utançla kızararak başımı salladım. İşlerin bu noktaya gelmesine nasıl izin vermiştim? Seçenekleriniz var, dedi Burak. Finansal düzenlemeler sözlü bir sözleşme teşkil edebilir. En azından mülk devrinden bu yana yaptığınız ödemelerin iadesi için dava açabilirsiniz. Fatma araya girdi. Önce onlarla yüzleşmeli, ne yaptıklarını anlamalarını sağlamalı. Burak şüpheci görünüyordu ama Fatma'nın haklı olduğunu biliyordum. Kendi oğluma karşı yasal işlem başlatmadan önce ona işleri düzeltmesi için son bir şans vermeliydim. Ertesi gün kendimi evimin kapısında buldum. Zili çalarken kalbim güm güm atıyordu. Kerem doğmadan önce bile bu evde yaşamıştım ama şimdi girmek için izin isteyen bir misafirdim. Kapıyı Elif açtı. Şaşkınlığını hemen yapmacık bir gülümsemeyle maskeledi. Ayşe anne, seni beklemiyorduk. Seninle ve Kerem'le konuşmam gerek dedim. Sesim hissettiğimden daha sağlam çıkıyordu. Tereddüt etti, sonra kenara çekildi. Salona girdiğimde yine değişmişti. Okuma lambam gitmiş, yerine tanımadığım modern bir lamba gelmişti. Şömine rafındaki aile fotoğrafları yeniden düzenlenmiş, Ahmet'in fotoğrafları eksilmişti. Kerem mutfaktan çıktı, elini bir havluya siliyordu. Anne, burada ne işin var? Ev hakkında konuşmaya geldim dedim. Fatma satmayı planladığınızı söyledi. Birbirlerine attıkları bakış her şeyi doğruladı. Kerem gözlerini kaçırarak, sana söyleyecektik dedi. Her şey kesinleşince. Kesinleşince mi? Diye yankıladım. Burası otuz beş yıl boyunca benim evimdi. Baban ve ben bu evi tırnaklarımızla yaptık. Elif dramatik bir şekilde iç geçirdi. Ayşe anne, duygusal bağlarını anlıyoruz ama ailemiz için en iyisini yapmamız gerekiyor.
Aileniz diye tekrar ettim. Peki ben neyim? Aramızda rahatsız edici bir sessizlik uzadı. Sonunda Kerem küçümseyici bir tonla, "Anne" dedi. "Evi bize devrettin. Yaptığın her şey için minnettarız. Ama artık mülk bizim. Ne olacağına biz karar veririz." Derin bir nefes aldım. Son iki yıldır krediyi ben ödüyorum. Her ay hesabımdan bin sekiz yüz altmış yedi lira başınızın üzerinde bir çatı olsun diye çıkıyor. Yine bakıştılar. Biliyorlardı. Elif soğuk bir tavırla, "Bu senin tercihindi" dedi. "Biz senden bunu istemedik." Ellerim titremeye başladı. Size yardım etmek için yaptım. Çünkü aile bunu yapar. Kerem, minnettarız dedi ama ses tonu aksini söylüyordu. Ama bu yasal durumu değiştirmez. Ev bizim. Yani buradaki otuz beş yılım, maddi desteğim, bu ailedeki rolüm, hiçbirinin önemi yok mu? Kerem omuz silkti, rahatsız ama kararlı görünüyordu. Anne, olayı gereğinden fazla dramatize ediyorsun. Sana güzel bir huzur evi bulmana yardım edebiliriz. Huzur evine ihtiyacım yok diye patladım. Oğlumun bana zerre kadar saygı ve vefa göstermesine ihtiyacım var. Elif öne çıktı. Gülümsemesi gergindi. Ayşe anne, sanırım duygusallaşıyorsun. Belki bu konuşmaya başka zaman devam etmeliyiz. İşte o an bunu düzeltmenin bir yolu olmadığını gerçekten anladım. Büyüttüğüm oğul, varlığımın her zerresiyle sevdiğim o çocuk gitmişti. Onun yerinde beni bir zorunluluktan, yönetilmesi gereken bir sorundan başka bir şey olarak görmeyen bir yabancı duruyordu. Otomatik ödemeleri durdurdum, dedim sessizce. Kerem'in ifadesi anında değişti. Ne yaptım? Evimi satmak istiyorsanız parasını kendiniz ödemeniz gerekecek. Elif'in sesi yükseldi. Bunu yapamazsın. Kredi notumuz ne olacak? Planlarımız var. Evet dedim. Duyduğuma göre Zekeriyaköy bu mevsimde çok güzel oluyormuş. Kerem'in yüzü karardı. Anne, ev babamın bana hediyesiydi. Bunu biliyorsun. Asla gerçekten senin olmadı. Kelimeler fiziksel bir darbe gibi çarptı. Asla gerçekten senin olmadı. Hayatımın otuz beş yılı beş kelimeyle yok sayılmıştı. Anlıyorum dedim. Sesim zorlukla duyuluyordu. Peki o zaman konuşacak başka bir şey kalmadı. Çıkmak için döndüm. Bacaklarım beni zor taşıyordu. Kapıya ulaştığımda duraksadım ve artık beni görmeyen oğluma son kez baktım. Baban senden utanırdı Kerem ve ilk defa ben de utanıyorum. Kapıyı yavaşça arkamdan kapatıp çıktım. Bahar havası yanan yanaklarıma serin gelirken hiçbir zaman gerçekten benim olmamış evden uzaklaştım. O gün içimde bir şeyler kırılmıştı. Ama yerine başka bir şey, daha güçlü bir şey dövülmüştü.
Fatma, kahve kupası ağzında havada asılı kalmış bir şekilde "Ne yaptın?" diye sordu. "Ödemeleri durdurdum" diye tekrarladım. Kendi cesaretim karşısında hala şaşkındım. "Evi satmak istiyorlarsa kendileri ödesinler" dedim. Fatma kupasını masaya sertçe bıraktı. Sonunda. Bize katılan avukat Burak o kadar hevesli görünmüyordu. "Bu iyi bir ilk adım ama seni yasal olarak korumamız lazım. Tapuda isminiz yoksa mülk üzerinde hak iddia edemeden kaçırılan ödemelerden sorumlu tutulabilirsiniz." Yüzleşmenin verdiği adrenalin çekilirken yerini şüpheye bıraktı. Korkunç bir hata mı yapmıştım? "Hayır" dedi Fatma kesin bir dille. "Sonunda kendini savundun." Burak kalemini not defterine vurdu. "Stratejik olalım. Yarın bankayla görüşüp durumu anlatacağım ve seçeneklerimize bakacağız. Bu arada bu ödemeleri yaptığını gösteren her belgeyi toplaman lazım." Başımı salladım. Ahmet'in bana tutmayı öğrettiği titiz mali kayıtları düşündüm. En azından elimde bu vardı. "Peki ya evdeki eşyalarım?" diye sordum. Fatma omuzlarını dikleştirdi. "Onları almaya seninle geleceğim. Sorun çıkarırlarsa mahalle maçlarından kalma beyzbol sopamı nasıl salladığımı hala hatırlıyorum." Her şeye rağmen güldüm. Fatma her zaman koruyucu olmuştu. Ertesi sabah bankadan bir telefon geldi. Kredi departmanından arıyorlardı. "Ayşe Hanım, mülkünüzle ilgili durumu görüşmek istiyoruz" dedi yetkili. Telefonu sıkıca kavradım. Banka şubesine gittiğimde oğlum yaşlarında nazik bir adam olan müşteri temsilcisi Selim Bey bana katkı payı ve yasal haklarımdan bahsetti. "Kayıtlarımız tapu sizde olmasa bile yirmi altı aydır ödemeleri sizin yaptığınızı gösteriyor. Bu durumda mülk üzerinde hak iddia edebilir ve satışına tedbir koydurabilirsiniz" dedi. Umut göğsümde kanat çırptı. Bu tam olarak ne demek? Yani ödediğiniz miktar kadar mülk üzerinde alacak hakkınız var. Bu alacak ödenmeden veya çözülmeden evi satamazlar. Kaldırımda bavullarımı bulduğumdan beri ilk kez kontrolün bende olduğunu hissettim. Selim Bey sesini alçaltarak bir şey daha dedi. "Oğlunuz bu sabah ödenmeyen taksit için aradı. Oldukça sinirliydi. Konut kredisinin nasıl işlediğinden habersiz gibiydi." Şaşırmamıştım. Kerem hayatın pratik yönlerini halletmek için hep başkalarına güvenmişti. Önce Ahmet ve ben, şimdi Elif. Ve görünüşe göre benim aylık ödemelerim. Tam o sırada telefonum Kerem'den gelen bir mesajla titredi. "Anne, kredi hakkında acil konuşmamız lazım." Selim Bey sordu. "Ne yapmak istersiniz Ayşe Hanım?" Bu kadar basit bir soruydu. Ama yıllardır kimse bana bunu sormamıştı. Ne istiyordum? Sadece evle ilgili değil, hayatımla ilgili. "Hakkım olanı istiyorum" dedim. Sesimdeki kararlılık beni bile şaşırttı. O öğleden sonra elimde bankadan aldığım bilgiler ve Burak'ın hukuki tavsiyeleriyle yeni hayatımda beklenmedik bir adım daha attım. Gül Teyzenin Yeri adlı yerel lokantanın camındaki eleman aranıyor ilanını görünce içeri girdim ve iş başvurusunda bulundum.
Fatma duyduğunda kaşlarını kaldırdı. Garsonluk mu yapacaksın? Üniversitedeyken yapmıştım diye hatırlattım. Kendi gelirime, kendi hayatıma ihtiyacım var. Senin misafir odanda sonsuza kadar saklanamam. İki gün sonra ilk vardiyama başladım. Günün sonunda ayaklarım sızlıyor, sırtım ağrıyordu. Ama cebimdeki bahşişler benimdi. Kendi ellerimle kazanmıştım. Bunun verdiği basit tatmini yıllardır hissetmemiştim. Fatma'nın evine döndüğümde telefonumda Kerem'den altı cevapsız arama vardı. Sadece ilk sesli mesajı dinledim. Anne, banka bir tedbir kararından bahsetti. Ne yapıyorsun? Beni hemen ara. Diğerlerini dinlemeden sildim. İlk defa Kerem benim keyfimi beklemek zorundaydı. Akşam Fatma ile verandada otururken bana nasıl hissettiriyor diye sordu. Batan güneşi izlerken düşündüm. Sonunda uyanıyormuşum gibi dedim. Sanki Ahmet öldüğünden beri uykur gezer gibiydim. Üç hafta sonra lokantadaki işime iyice alışmıştım. Bir amacım vardı. Beni bekleyen insanlar vardı. Tamamen bana ait bir hayat. Bu yüzden Kerem'in kapıda garip bir şekilde dikildiğini görmek beni sarstı. Anne, dedi. Sesi yıllardır duyduğumdan daha yumuşaktı. Konuşabilir miyiz? Onu köşedeki bir masaya oturttum. Farklı görünüyorsun, dedi beni incelerken. Önlüğümü düzelttim. Farklıyım. Kerem rahatsızca kıpırdandı. Anne, ev hakkında. Bunun için geldiysen vaktini harcıyorsun diye kestim. Lütfen dedi. Sesinde çaresizlik vardı. Elif ve ben zor durumdayız. Banka evi satmamıza engel oldu. Kredi puanımız düşüyor. O evi satıp yenisini almamız lazımdı. Oğlumu, pahalı saatini, özenle yapılmış saçlarını inceledim. Her şeyiyle konfor ve şımarıklık bağırıyordu. Benden ne istiyorsun Kerem? Tedbiri kaldırmanı ve ödemelere devam etmeni istiyoruz. Sadece evi satana kadar. Bu cüretkarlık karşısında neredeyse gülecektim. Karşılığında ben ne alacağım? Sana bakıldığından emin olacağız, dedi. Sanki büyük bir lütufta bulunuyormuş gibi. Güzel bir huzur evi var. Elimi kaldırarak onu susturdum. Bakılmak istemiyorum. Ben yıllardır kendime ve size bakıyorum. Anne makul ol. Burada çalışmaya devam edemezsin. Neredeyse altmış yaşındasın. elli sekiz diye düzelttim. Ve gayet iyiyim. Kerem'in yüzü sertleşti. Peki, ne istiyorsun? Satıştan pay mı? Evimi geri istiyorum. Şaşkınlıkla güldü. Bu mümkün değil. Zekeriyaköy'deki ev için kapora verdik bile. Benim sorunum değil. Kerem'in ifadesi karardı. Eğer torununla bizimle bir ilişkin olsun istiyorsan senin sorunun. Tehdit havada asılı kaldı. Çirkin ve açık. Kendi oğlum, kızıma olan sevgimi bana karşı koz olarak kullanıyordu. Torunumu benden uzak tutmakla mı tehdit ediyorsun diye sordum. Biraz utanmış gibi göründü ama devam etti. Sadece ailelerin birbirine destek olması gerektiğini söylüyorum. Sen önümüzde duruyorsun.
Okul taksitlerini öderken, siz gezerken torunuma baktığımda, evi size devredip borcunu öderken önünüzde durmuyor muydum? Kerem kızardı. Bu adil değil. Hayır dedim ayağa kalkarak. Değil. İşe dönmem lazım. Anne lütfen, sesi titredi. Buna ihtiyacımız var, kaybedemeyiz. Bir an için dizleri kanamış halde kucağıma tırmanan o küçük çocuğu gördüm. Ama o çocuk gitmişti. Düşüneceğim dedim sonunda. Ama önce senden ve Elif'ten yazılı bir şey istiyorum. Yarın saat ikide Avukat Burak Bey'in ofisinde buluşalım. Ertesi gün Burak'ın ofisine tam zamanında geldiler. İş görüşmesine gelir gibi giyinmişlerdi. Elif'in yüzünde zafer kazanmış bir gülümseme vardı. Burak masanın üzerinden bir belge uzattı. Ayşe Hanım'ın teklifi budur. Kerem belgeyi aldı, okudu ve yüzü şekilden şekile girdi. Bu ne? Diye bağırdı. Bu, dedim sakince. Tedbiri kaldırma şartım. Kredi ödemelerine devam edeceğim ama ev bana satılacak, yabancılara değil. Elif kağıdı kaptı. Bu saçmalık. Evi kalan kredi borcu karşılığında mı satmamızı istiyorsun? Değeri bunun üç katı. Değeri benim ona kattığım kadar, diye cevapladım. otuz beş yıllık ödemeler, tamiratlar. Bunu yapamazsın. Ev yasal olarak bizim, dedi Kerem. Burak araya girdi. Üzerindeki şerh ile satışı imkansız olan bir ev. Savaşacağız, dedi Elif soğukça. Deneyebilirsiniz dedim. Ama dava yıllar sürer. Kredi puanlarınız mahvolur ve o hayalinizdeki ev başkasına gider. Gerçek yüzlerine çarptı. Kaparoyu yakmak ve hayallerinden vazgeçmek zorundaydılar. Kerem fısıldadı. Bunu başından beri planladın. Hayır dedim. Sadece kullanılmaya izin vermeyi bıraktım. Sonunda kabul etmek zorunda kaldılar. İmzalar atıldığında Kerem, "Umarım bunun ilişkimiz için ne anlama geldiğini biliyorsundur," dedi kaskatı bir sesle. Gözlerinin içine baktım. Biliyorum. Umarım bir gün sen de bavullarımı kaldırıma koymanın ne anlama geldiğini anlarsın. Evime döndüğüm ilk gece uyuyamadım. Odadan odaya dolaştım, duvarlara dokundum. Elif her yeri moda olan griye boyamıştı ama evin ruhu hala oradaydı. Yatak odamda durdum. Ahmet'e seslenir gibi "Evdeyim" diye fısıldadım. Ertesi sabah kapı çaldı. Fatma elinde bir tencere çorba ve bir şişe meyve suyuyla gelmişti. Ev hediyesi, dedi mutfağa girerken. O kadın güzelim dolaplara ne yapmış böyle diye söylendi gri boyaları görünce. Güldük ama mizahın altındaki acı hala tazeydi. Onlardan haber var mı diye sordu. Başımı salladım. Kerem evi onlara tercih ettiğimi düşünüyor.
Öyle olmadığını biliyorsun dedi Fatma. Sen kendine saygıyı seçtin. Haftalar geçti, bir düzene oturdum. Lokantada çalışıyor, kalan vaktimde evimi tekrar bana benzetmeye çalışıyordum. Bir cumartesi sabahı bahçede lale soğanları dikerken tanıdık bir araba yanaştı. Kerem indi, çekingen görünüyordu. Çiçekler güzel olmuş dedi. Babam laleleri severdi. Seni buraya ne getirdi Kerem? Ayaklarına baktı. O evi alamadık, kredi yüzünden. Küçük bir daireye taşındık. Bekledi, sonra bombayı patlattı. Elif tekrar hamile. Ocakta doğum var. Tebrik ederim dedim yumuşakça. Torunun seni soruyor dedi. Gözlerimin içine baktı. Anne, olanları düşündüm. İyi halledemedik belki ama sen bir evi ailene tercih ettin. Bunu affedebilir miyim bilmiyorum. Hala anlamıyordu. Ben evi seçmedim Kerem dedim sakince. Ben yok sayılmamayı seçtim. Arada fark var. Anlamamış gibi kaşlarını çattı ama torunun bazen seni ziyaret edebilir dedi. Bu bir özür değildi. Yakınından bile geçmiyordu. Ama aramızdaki duvarda açılan küçük bir çatlaktı. Bunu isterim dedim. O akşam Fatma, eşi, lokantadan Gül Hanım ve Burak Bey ile arka bahçemde oturuyorduk. Burası oğlumun mezuniyetini, Ahmet ile yıl dönümlerimizi kutladığımız bahçeydi. Fatma kadehini kaldırdı. Hayatını geri almanın asla geç olmadığını bize hatırlatan Ayşe Yılmaz'a. Herkes gülümseyerek eşlik etti. Daha sonra yıldızlar gökyüzünde belirirken verandada yalnız başıma oturdum. Etrafımdaki ev sadece duvar ve çatıdan ibaret değildi. Bir hayatta kalma anıtıydı. Direnişin ve sonunda kendini ilk sıraya koymayı öğrenen bir kadının sessiz gücüydü. Evdeydim.